Merhabalar. Aydın'dan sevgiler, saygılar, selamlar sunuyorum değerli arkadaşlar. Bulunmuş olduğumuz yerde 345 metrekare bir arsamız var satılık. Evet, 345 metrekare bir arsamız var, imara açık. Bir tarafı bitişik nizam, diğer 3 tarafı 3'er metre çekmek şartıyla 6 dairelik bir arsamız arkadaşlar. Evet, 6 dairelik bir arsamız değerli arkadaşlar. Arsamızın fiyatı 1.400.000 TL, indirimimiz mevcut değerli arkadaşlar. Evet, biz neredeyiz? Aydın merkez mahallelerindeyiz değerli arkadaşlar. Buraya almak isteyen, talip olmak isteyen müşterilerimiz buraya güzel bir ikiz villa yapılır. 3 kat imarı mevcut. 2 tane güzel villa çıkar. 6 adet adam gibi daire çıkar. Burayı bekletip güzel prim yapacak olan havadar bir yer değerli arkadaşlar. Bugün için Türkiye'de faizler yüksek. Lakin arsaların primi faizi doldurmaz. Faizin vermiş olduğu, almış olduğunuz faizin 10 katını daha değer yapar arkadaşlar. Faizde, kurda, altında kalmayınız. Sizleri bir gayrimenkulcü olarak söylüyorum. Sakın faizi kanıp da ben param çoğalacak, ben o arsaya aynı para alacağım diye böyle bir şey yok arkadaşlar. Türkiye'de enflasyon olduğu için faizler, kur yüksel, bir yüksüyor. Gayrimenkul arsa fiyatları onun 2 katına artıyor. Bu bir gerçek söylüyorum.
Nacizane düşüncem değil, gerçekleri söylüyorum değerli arkadaşlar, değerli izleyenlerim. Aydın'da arsa sahibi olmak isteyen ben Yörükoğlu Yüksel Duymaz, 35 yıllık sektörümde hizmet vererek bir işkolik adam olarak sizlere hizmet vermeye çalışıyorum değerli izleyenlerim. Evet, arsamız kaç metrekareydi tekrar söylüyorum. 345 metrekare, fiyatı 1 milyon 400 bin TL. Değerli izleyenlerim, Aydın'da, Kıyı Ege'de arsa sahip olmak isteyen tarla, bağ, bahçe, müstakil Aydın'ın bütün bölgelerinde çekim yapıyoruz. Ayrıca Aydın il sınırları içerisinde gayrimenkul olan hemşehrilerimizin yerlerinde satışı 21 gün içerisinde gerçekleştiririz. Anam beni doğururken bir satış yeteneği pazarlaması olarak doğurmuş. Sözümü de ah buyurun. Adil, düzgün, dürüst bir şekilde elinizi kolunuzu sallayarak bir arkadaş, bir kardeş gibi gelip sizleri misafir edip gayrimenkulünüzü sahip olarak mutlu bir şekilde evinize tekrar dönebilirsiniz değerli arkadaşlar. Evet, burada videomu sonlandırırken kanalıma lütfen abone olmayı unutmayın. Aydın'dan sizleri kucak dolusu sevgiler, saygılar sunuyorum. Bizi ulaşmanız yeterli. Hoşça kalın, mutlu kalın. Nice nice mutlu günler diliyorum.